Merhabalar, Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerinde gözlenen gelişmeleri haftalık olarak aktardığımız yayınımıza hoş geldiniz. İstanbul'da Anadolu yakasının önemli hatlarından biri olan M4 Kadıköy Tavşantepe metrosunu Sabiha Gökçen Havalimanı'na kadar uzatan projede test sürüşleri başladı. 2022'nin ilk yarısında hizmete alınacağı açıklanan proje M4 Kadıköy Tavşantepe hattına 4 istasyon ekliyor. Metro hattı yaklaşık 7,5 kilometre uzunluğunda. Yatırım bedeli 2,3 milyar lira olan proje işletime alındığında tek yönde 70 bin yolcu rahat ve hızlı bir şekilde Sabiha Gökçen Havalimanı'na ulaşabilecek. İstasyonlarda ince işlerin devam ettiğini gözlemlediğimiz projede kullanacak setler için 2022 yılı bütçesinden araç satın alım ödeneği ayrıldığı belirtiliyor. Türkiye'nin yeni uydusu Türksat 5B, Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletinde bulunan Cape Canaveral hava üssünden başarıyla uzaya fırlatıldı. Türksat 5B Haziran ayında 42 derece doğu yörüngesine yerleşecek ve 1,5 aylık test sürecinin ardından faaliyetlerine başlayacak. Sabit uydu servis sınıfı uydulara göre 20 kat daha fazla verimlilik sunabilen uydu 4,5 ton fırlatma ağırlığına ve 15 kW güç kapasitesine sahip bulunuyor. Türkiye'nin yanı sıra Orta Doğu'nun tamamı, Basra Körfezi, Kızıldeniz, Akdeniz, Kuzey ve Doğu Afrika, Nijerya, Güney Afrika ve yakın komşu ülkeleri içeren geniş kapsam alanında hizmet verecek olan Türksat 5B, K-band faydalı yüküyle toplamda saniyede 55 gigabitten daha fazla veri iletim kapasitesi sağlayacak. Yerli Endüstri Katkı Programı kapsamında Türkiye'de üretilen iki haberleşme ekipmanı da Türksat 5B'de kullanıldı. Yeni nesil elektrikli itki sistemi barındıran Türksat 5B, aynı yörüngede hizmet veren Türksat 3A ve Türksat 4A uydularını da yedeklemiş olacak. Uydunun manevra ömrü yaklaşık 35 yıl. Türksat 5B ile Türkiye'nin aktif haberleşme uydu sayısı 5'e, toplam uydu sayısı 8'e çıkmış oldu. Mersin'de yapımı devam eden Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin birinci güç ünitesine ait pompa istasyonunun yapımına başlandı. Nükleer santrale soğutma amaçlı deniz suyu temin edebilmek için tasarlanan yapıdan santralin her bir güç ünitesine birer tesis olmak üzere toplamda 4 adet inşa edilecek. Temel plaka döşeme derinliği deniz seviyesinin 16,5 metre altında bulunuyor. Deniz suyunun basıncına dayanabilmesi için 1 metre kalınlığında yapılıyor. İstasyon binasının yerüstü kısmının yüksekliği ise 11 metreyi aşıyor. Ana teknolojik ekipman ve su alma kısmı yer altına yerleştirilecek. Binanın temel plakasına yaklaşık 30 bin metreküp beton dökülecek. Akkuyu NGS'nin ikinci güç ünitesinin pompa istasyonu yapımına gelecek sene başlanacak. Gebze-Darıca Metro projesinde tünel açma makineleri 400 metre ilerledi. Bir numaralı TBM Cumhuriyet Meydanı'nı geçti. Projede 2 TBM aktif olarak görev yapıyor. Günde yaklaşık 12 metre tünel kazısı yapılan projede 11 istasyon bulunuyor. 15,4 kilometre uzunluğundaki hat işletimi açıldığında günde 330 bin yolcu taşıyabilecek. Sözleşme kapsamında hattın Gebze OSB istasyonunun yaklaşık 1 kilometre kuzeyinde 150 bin metrekarelik bir alanda 68 metro aracı kapasiteli depo alanı da yapılıyor. Ulaşım hızı saatte 80 kilometre olacak metro hattının 2023 yılında hizmete açılması planlanıyor.
Kayseri ile Yerköy arasında hızlı tren işletmeciliğine uygun bir demiryolu inşa edileceği açıklandı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından tanıtılan projenin uzunluğu 142 kilometre. Saatte 250 kilometrelik hıza uygun olan yeni çift hatlı demiryolu üzerinde toplam uzunluğu 12.900 metre olan 9 adet tünel yer alacak. Projede toplam uzunluğu 2395 metreyi bulan 18 köprü, 20 üst geçit ve 116 alt geçit inşa edilecek. Hat boyunca 21 adet de viyadük yapılması planlanıyor. Hızlı tren projesinin ihale işlemlerinin bu ay içerisinde sonuçlandırılması ve 4 yılda tamamlanması hedefleniyor. Proje işletime alındığında Yerköy-Kayseri arasındaki 170 kilometre olan uzunluk 142 kilometreye düşecek, ulaşım süresi de 3,5 saatten 1 saatin altına inecek. Hattın devreye girmesiyle mevcut konvansiyonel demiryolu ile 7 saatte sağlanan Ankara-Kayseri ulaşım süresi 2 saate inecek. Bu hat ile birlikte Ankara-Kırıkkale, Yerköy, Şefaatli, Yeni Fakılı, Himmetdede, Boğazköy ve Kayseri istasyonları arasında yılda 11 milyon yolcu ve 650 bin ton yük taşınabilecek. Boğazköprü Lojistik Merkezi faaliyete geçtiğinde Kayseri Uluslararası Taşımacılık Koridoru'ndaki payını yükseltecek önemli bir yük aktarma merkezi olacak. Kayseri Anafartalar Şehir Hastanesi Mobilyacılar Sitesi tramvay hattında ilk ray kaynağı atıldı. 7 kilometre uzunluğundaki proje 11 duraktan oluşuyor. Proje tamamlandığında Kayseri'de raylı sistem uzunluğu 41 kilometreye çıkacak, 55 olan istasyon sayısı da 66'ya yükselecek. Proje kapsamında temin edilecek 5 yeni tramvay aracıyla toplam filo büyüklüğü 74'e ulaşacak. Tramvay hattı sayesinde Kayseri Şehir Hastanesi'ne, şehirler arası otobüs terminaline ve mobilyacılar sitesine ulaşım kolaylaşacak. Ayrıca Nuh Naci Yazgan Üniversitesi'ne giden öğrenciler ve akademisyenler için de önemli bir ulaşım imkanı sağlanacak. Projede kazı işinde %86'lık ilerleme sağlanırken beton imalatının %78'i tamamlandı. 13 kilometrelik ray montaj işinin 10 kilometresi tamamlanarak gerçekleşme seviyesi %75'e ulaştı. 175 katener direğinin 112'sinin montajı bitti. Projenin genel ilerlemesi %44 seviyesine geldi. Tokat'ın 520 milyon lira bütçeli yeni havalimanı inşaatında sona gelindi. Devlet Hava Meydanları'na ait uçak geçtiğimiz günlerde yeni havaalanındaki test uçuşunu başarıyla tamamladı. Tokat Havalimanı'nın 8 Ocak'ta hizmete açılacağı ve tarifeli seferlere 27 Mart 2022 tarihinde başlayacağı açıklandı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü'nce yaklaşık 3 yıl önce başlatılan yeni Tokat Havalimanı 45 metre genişliğinde 2700 metre uzunluğunda bir piste sahip. Tokat Havalimanı'na ek bir yatırım ile kargo merkezi de kuruluyor. 14 milyon TL bütçe ayrılan kargo merkezi ile Tokat Havalimanı bölgede kargo merkezi olan ilk ve tek havalimanı olacak. Pas sahası ve üst yapı inşaatı devam eden havalimanı tamamlandığında yılda 2 milyon yolcusuna 16 bin metrekarelik terminal binası ile hizmet verecek.
Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerine geçen hafta gözlenen gelişmeleri aktardık. Üye olarak kanalımıza destek verebilir ve projeler hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Üyelerimizin elde ettiği ayrıcalıkları öğrenmek için videonun açıklama bölümünde yer alan bağlantıyı tıklayınız. Siz de yaşadığınız bölgedeki projeleri yakından takip ediyorsanız KamuGözü İş Ortağı programına dahil olabilir, kanalımıza yayınlanan videolardan gelir elde edebilirsiniz. İş Ortağı programı ile ilgili detayları web sitemizde bulabilirsiniz. Kamu Gözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.